Trabzonspor Ankara Gücü mücadelesi, karşılaşmaya Ankara Gücü başladı. Mark uzun bir top gönderdi. Trabzonspor savunması karşılıyor. İhsan, Onur, top orada Arda'da kaldı. Arda verdi pasını. Gol pozisyonu mükemmel çıkardı Sefa. İkinci pozisyon Emre. bir sıfır öne geçiyor Ankara Gücü. Baskın atakta golü buldular. Trabzonspor etkili başladı. İlk pozisyonda golü bulan Ankara Gücü oluyor. Emre Yetkin bu ligin iyi golcülerinden bir tanesi.
İnanılmaz bir adam ya. İnanılmaz bir adam.
Çok iyi golcü. Birkaç joystick kırılmıştır burada. Birkaç konsol kırılmıştır. Şimdi sol tarafa iyi pas. Lucas. Lucas girdi içeriye. Lucas çevirdi. Kaleci Sefa.
Aa!
Çok ilginç işler oluyor. İnanılmaz hatalar. İnanılmaz hatalar. Luke attı. Fark ikiye çıktı ama Trabzon kalesinde Sefa Yıldız ayağından çıkartamadı topu bir türlü ve bunun bedelini ağır ödedi. iki sıfır. Onur terse döndü. Şimdi üçe iki pozisyon Azizcan, Serhan, Serhan, Azizcan ceza sahası, İhsan vurdu. Berkay'dan dışarı gidiyor. Mutlak golü engelledi Berkay. Berkay, Lucas, Oğuzhan kaptı. Son bir şans olabilir Trabzonspor. beş kişiyle geliyor. Onur. Kalabalık Trabzonspor. İyi paslaşmalar. Serhan, Azizcan, Serhat, Serhat vurdu Max.
Çok güzel ataktı. Gol yakışırdı.
Harika bir hücum izledik. Ama kaleci Max izin vermedi gole. Alex merkeze Arda, Emre. Tek toplar Ankara Gücü'nde Emre. Kalabalık geldi Ankara Gücü, tehlike. Ceza sahasında Faruk vurdu kaleci. Dönen top. Savunmada İhsan. Cem. Arda tek top Alex. Kalabalık geldi yine, baskın atak peşinde Ankara Gücü. Faruk içeride. Faruk, Faruk, Faruk! Fark üçe çıktı. üç sıfır.
TEF Ligi dördüncü haftanın ikinci mücadelesi. Kayserispor, Samsunspor. İyi olan kazansın diyoruz. İlk düdük geldi. Maça Kayserispor başlıyor. Atilla.
Kaldan sağ kanada uzun bir pas. Mehmet aldı. Ramon'la oynamak istedi, olmadı, top kaybı Tufan'dan şimdi Erhan'a. Araya giriyor Niko. Kaldan nefis bir üçgen. Mehmet sağ kanatta ceza sahasına sokuldu. Ortayı yapıyor, bir vuruş son anda Orçun. Orçun Arnavutoğlu. Bu isme dikkat. Sağda boşluk Mehmet. Orta alan oynadı. Nefis gördü Ramon'ı. Ramon. Ramon. Ceza sahası içinde Mehmet. Ortayı yapıyor Mehmet. İndiren Kemal. Muhteşem! Harikulade bir atak. Tiki takalar ve gol geliyor. bir sıfır önde Samsunspor. Kayserispor karşısında. Koray bastırıyor. Berat geriye Atilla'ya. Şimdi Enis. Karl Rudolf yine kazandı. Nefis de bir pas Ramon'a. Ramon çalımını attı. Ramon. Ramon! Ramon attı, iki sıfır oldu. Samsunspor Kayserispor karşısında iki sıfır önde. Ramon attı. iki sıfır oldu. Kemal. Ramon. Takım arkadaşını düşündü. Harika. Harika, kendisi vurabilirdi. Bir de takım arkadaşını attırıyor. üç sıfır oldu.
Kimi durduracak Samsunspor'u?
Felaket. Köşe vuruşu paslaşarak kullanıldı Tuğkan. Melih. Furkan boşta. Furkan vurmak istedi. Filip araya girdi. Filip'ten uzun bir pas. Offside yok. Ramon gole gidiyor. Ramon takım arkadaşı içeride. Ramon, Ramon pasını aktardı. Koray da dört oldu. Daha oldu daha. Bu takım gerçekten durdurulamaz. Karl Rudolf iyi gördü yine Mehmet ama pas hatası. O da nazar boncuğu olsun dedi. Mehmet aradan gönderdi Ramon. Ramon, Ramon, Ramon attı. beş sıfır oldu. beş oldu, beş. Kayserispor'a nazar değdi bu hafta. Flip Niko'yu düşündü. Niko aradan gönderdi. altı oldu.
Of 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 of.
Mehmet iki.
Of. Bitir hoca bitir.
Mehmet severler bir de siu yaptı.
<laughs>
altı sıfır oldu. iki Mehmet severler, iki Ramon, iki de Koray'da. Double'ların gecesi.
Çaykur Rizespor Kasımpaşa mücadelesi. Çaykur Rizespor maça başlayan taraf. Miguel. Uzun bir top. Savunma arkasına sol kanada. İyi çıktı Kasımpaşa. Ali. Batuhan baktı kaleye, Şeref. Öztürk. Uzun oynadı Öztürk. Pası iyi yere Doğuş. Doğuş içeriye çevirdi. Ekstra pas Dario.
Çaykur Rizespor bir sıfır öne geçiyor. Dario. Yeniden aldı Ahmet. Meriç savunma arkasına pas. Şimdi Batuhan şut şansı kaleci Şeref. Kasımpaşa'nın hala umudu var. Hala maçın içindeler. Tolga çeviremedi. Patrick Kilyan'a. Doğuş. Ramazan harika bir pas Dario'ya. Dario, Dario, Dario! Fark ikiye çıkıyor. Çok iyi bir kontratak izledik. Her zamanki gibi Dario'nun bitiriciliği. iki sıfır. Meriç. Meriç savunma arkasına gönderdi. Şimdi gol şansı Şeref. Mükemmel çıkarttı Şeref.
Gaziantep Futbol Kulübü Fatih Karagümrük mücadelesi. Zemin güzel, hava güzel ve seyircilerimiz siz daha güzelsiniz inşallah. Bol gol olur diyoruz. Uzun bir top, başarı da var, güzel bir pas. Sağ kanatta Batuhan topla buluştu. Batuhan ceza sahası içinde bomboş çıkarttı Enes Biçer. bir sıfır. Enes Biçer atıyor. Karagümrük bir sıfır öne geçiyor. Karagümrük yanıyor. Kadir araya girdi. Batuhan. Fatih Karagümrük sağ kanattan geliyor. İlk on sekiz dakikada sağ kanadı bol bol kullandı. Yasin ceza sahası içinde. Yasin önünü boşalttı. Yasin'den slalom gol. Harika hareketler. Bir sağa bir sola çekti, ardından düzgün bir vuruş. Osman Türk'ten pas Osman'a. Adem. Yasin sol tarafta boşluk. Enes Biçer. Enes Biçer döver. Enes Biçer. Harikulade bir gol. Jake, Volkan Doğan, Yaşar. Adem araya girdi. Yaşar yeniden kazandırdı. Alican topu havalandırdı. Yaşar voleye kalktı ama sonrasında inanılmaz bir kurtarış derken gol geliyor. Cenk Öztürk attı, üç bir oldu. Gaziantep golü geç de olsa buluyor. Talimatlarını, mimiklerini yaptı Osman. Ortasını yaptı Yasin. Yasin attı. dört oluyor. Yasin atıyor, dört bir oluyor. Hem de öyle güzel bir gol atıyor ki Yasin. Gerçekten spektaküler bir vuruş yaptı Yasin. İşte göğsünde yumuşattı. Cenk Tosun'un Benfica'ya attığı o golün belki de kopyası diyebiliriz.
Tef Ligi'nde günün son maçı Başakşehir ve Galatasaray karşı karşıya. Başakşehir başladı mücadeleye. Yasin. Berk çizgiye doğru oynadı. Eren. Latif aldı. İyi paslaştı Başakşehir. Samet çekti Samet. Gol pozisyonu Samet!
Oho.
Santra ile golü buldu Başakşehir. Galatasaraylı oyuncuların ayağına top değmeden golü buluyor Başakşehir.
Çalım da çok fena.
Harika bir gol. Yasin iyi geldi Başakşehir. Latif Çağrı'yı geçemiyor. Çağrı'dan pas hatası Eray. Şimdi iyi yere Latif verdi pasını. Süzer vurdu, ikinci gol.
Ama bu gol yenmez Alp abi.
Süzer. Fark ikiye çıkıyor. Maça fırtına gibi başladı Başakşehir. yirmi dakikada olmadan iki farklı üstünlük. Tayfun ilk yarı bitmeden bir gol gelecek mi Galatasaray? Maça ortak olabilecek mi Farit? Farit baktı kaleye ve gol! Kaleci Metin Çelik tokatladı ama o kadar sert vurdu ki Farit. Fark bire iniyor. Galatasaray maçın içine giriyor. İlk köşe vuruşu Galatasaray'ın. Erkan gönderdi içeriye, kafa Eray. İkinci pozisyon gol! Geri dönüyor Galatasaray. Galatasaray geri dönüyor iki iki. Eray, Efe Emre'nin pası sol kanada. Eren Yapan çizgiye indi Eren. Eren nereden attı öyle? Sıfırdan attı Eren. Kaleci Marvin'in de hatası var belki ama gerçekten çok zor bir gol atıyor Eren. Yeniden öne geçiyor Başakşehir. Bu kez geri dönüş Başakşehir'den.
Hacı.
Emrecan girdi araya. Pası geçmedi. Berkay. Yine Galatasaray'da top. Onur Akbaş. Onur döndü. Çevirdi içeriye. Gol pozisyonu Metin.
Aa, yok artık ya.
Metin. Galatasaray kaçırmaya devam ediyor. Atamayana atarlar olacak mı Latif? Latif'ten harika bir pas. Karşı karşıya Süzer.
Sen noktayı koydun, atamayan at attılar.
Atamayana attılar. Muazzam baskı Galatasaray'dan. Net fırsatlarda Metin Çelik direndi. Başakşehir savunması direndi. Süzer de savunmanın bu çabasını farkı ikiye çıkartarak ödüllendiriyor. dört iki.
Gençler Birliği Sivasspor karşılaşması başladı. Kubilay. Göktuğ uzun gönderdi. Gönderdiği bölgede Ömer. Ömer içeri gönderdi. Ceza sahası bir çalım arka direğe gol! Morris'in golü. Perdeyi açıyor Morris. Sivasspor bir sıfır önde üçüncü dakikada. Kale vuruşu kullanıldı. Morris. Morris'in pası. Bilal. Bilal içeriye ortası, Erdem izin vermiyor. Şimdi Bilal kazandı. Kubilay. Kubilay vurdu savunma. Dönen top, bir şut, gol! Bilal'in golü. Bilal Atabey. Sivasspor fark ikiye çıkarıyor Bilal'le. Göktuğ. Kubilay. Kubilay savunmanın arkasına. Bayrak kalkmadı. Morris çekti. Morris vurdu, gol!
Oo.
Morris'in golü. Sivasspor farkı üçe çıkarıyor.
Harika bir gol.
Serhan. Serhan dribling halinde. Serhan. Serhan içeriye göndermek istediği yerde kaldı. Faul. Gençler Birliği serbest vuruş kullanacak. Bu arada Yakup kırmızı kart gördü. Sivasspor on kişi. Kubilay. Fırat. İçeriye gönderdi. Top boşta kaldı Ömer. Ömer'in golü. Sivasspor farkı dörde çıkardı. on kişi kalan Sivasspor dördüncü golü buluyor.
Gerçekten on kişi kalsa da gol atmaktan vazgeçmeyen bir Sivasspor izliyoruz bugün.
Hatayspor İstanbulspor'a konuk oluyor. Ve maç başladı. Alp, Samet, Serhat, Can, onun pası. Bir pas daha şimdi çaprazda. Durukan çok şık hareket vurdu, gol!
Oo.
Süper gol! Muhteşem gol! Harika bir hareket. Sonrasında vuruyor. Çaprazdan topu ağlara gönderiyor. Durukan İlter.
Gerçekten o çok zor bir açıdan attı. Tebrik etmek lazım Durukan'ı.
Egehan. Egehan Şen. Sağdan koşu var oraya doğru. Mert. Mert çok şık çalım. Mert içeri çevirdi. Egehan alamıyor önüne. Ve penaltı. Maçın hakemi beyaz noktaya gösteriyor. İstanbulspor penaltı kullanacak. Egehan topun başında. Egehan geliyor. Egehan vuruyor, gol! İstanbulspor iki sıfır öne geçiyor. Mert'ten pas. Egehan onun pası. Ceza sahası arka direğe gol!
Durukan boş kaleye topu ağlara gönderiyor. Durukan İlter. İstanbulspor farkı üçe çıkardı. Meriton pası geçmiyor. Uzun top. Egehan önünde buldu. Egehan hızlandı. Egehan gole gidiyor. Egehan vuruyor dışarıya. Egehan. Taç atışı kullanıldı. Hatay Spor savunması karşıladı. Şimdi sol tarafa doğru. Kafayı vurdu Arda. Meriton hızlanabilecek mi? Meriton dribling halinde. Meriton çekti. Pası. Şimdi şut ve gol! Hatay Spor farkı ikiye indiriyor. Arda'nın golü. Giresunspor Fenerbahçe mücadelesi, maç başladı. Galip Erhan. Galip Erhan. Team Fenerbahçe geliyor. Fatih. Fatih'in pası, şut ve gol! Fenerbahçe öne geçiyor. Fenerbahçe'nin golü. Fenerbahçe kontrata olabilir. Erhan. Erhan ceza sahasına yolladı. Bayrak kalkmadı. Vuruş dışarıya. İlhan. Fatih. Erhan. Erhan uzun yolladı, iyi bölge. İlhan ceza sahasında çevirdi şimdi. Baran vurdu, gol! Baran'ın golü. Fenerbahçe farkı ikiye çıkarıyor, rahatlıyor. Fenerbahçe'nin golü, Baran'ın golü. Galip. Fenerbahçe iyi çıktı. Tim'den pas şimdi. Tim'in pası, Tom hata yapmıyor. Yasin uzaklaştırdı. Kötü pas. Kadir. Top boşta kaldı. Şimdi Baran vurdu, Baran golü attı Baran. Fenerbahçe farkı üçe çıkardı. Yine Baran. Altay Sakaryaspor'u ağırlıyor. Ve maç başladı. Hasan uzun gönderdi. Top indirdi. Kerim. Kerim çekti. Kerim vurdu ayağının dışıyla, muhteşem gol. Mükemmel gol. Kerim'in golü. Turgay hızlı pası. Caner. Caner'den de pas. Kerim doğrudan içeri yolladı. Altay savunması hata yapmadı derken bir hata geldi Altay savunmasından. Kerim vurdu. Aziz kurtardı.
Geliyor.
Ve maç başladı. Kemal, Alpay, Alpay onun pası. Sezer, Sezer ceza sahası pası, şut, kaleci, dönen top. Oyun devam etmiyor. Top dışarı çıkıyor. Korner. Köşe vuruşunu kullandı. Bir kafa kaleci, dönen top, bir kafa daha. Top dışarı gidiyor. Direğin dibinden dışarı gidiyor. Muhammed, Mevlit, Ali sağ tarafa. Furkan ondan pas. Alpay'ın pası, ceza sahası Sezer. Vurdurmadı savunma. Mevlit tekrar ceza sahasına, şut dışarıya. Eyüp karşılıklı top kayıpları. Emre, Tutku, Tutku, Rabona pası iyi bölgeye. Şimdi Eyal vurdu, gol! Antalyaspor öne geçiyor. Muazzam bir pas Tutku'dan. Eyal topu ağlara gönderiyor. Uzun top şimdi Ali'den sol tarafa. Ender, Ender geliyor. Ender pası, Alpay ondan pas, şut ve gol! Muhammed'in golü. doksanda saniye çıkıyor Muhammed. Beşiktaş beraberliği yakalıyor.
Gerçekten son dakika golü Antalyaspor için oldukça üzücü bir an.